Doktor Fatih Erbakan. Hep birlikte en büyük seda ile haykırıyoruz. Mücahit Erbakan.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bundan yıllar önce davamızın emektarlarından eski dönemlerde ilçe başkanlığı yapmış bir abimizin, bir büyüğümüzün ifade ettiği gibi, evet, partilerimizi kapattılar ama kalplerimizi kapatamadılar elhamdülillah. Samsun'daki bu coşku, bu muazzam manzara bunun en güzel göstergesidir. Bütün Samsunlulara, Samsunlu milli görüşçülere, her birinize hanımıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla ayrı ayrı teşekkürler ediyorum, bağrıma basıyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Yıllar boyu merhum Erbakan hocamız dört kişiye bir buçuk saat konuştu. Yedi kişiye iki saat konuştu. Boş kaldırımlara, boş sokaklara, boş salonlara bir kişinin, iki kişinin, üç kişinin dinleyip de ibret alabilmesi, şuurlanabilmesi için yıllarca konuştu, mücadele etti ve onun o emeklerinin bereketiyle, onun o ihlasla, samimiyetle çektiği besmelenin bereketiyle bugün yıllar sonra bile bizler bu salonlarda binlerce dava ehline, binlerce milli görüşçüye hitap ediyoruz. Vefatının on üçüncü yılında bu vesileyle merhum Erbakan hocamızı bir kez daha rahmetle anıyoruz, hayırla yad ediyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz. Yeniden Refah Partimiz üye rekorlarında kimseye birinciliği kaptırmıyor dedi. Evet, bir Mart günü Düzce'de konuşma yaparken söyledim. Dedim ki dört yüz elli bini geçtik, dört yüz elli iki bin sekiz yüz olduk dedim. iki Mart'ta İstanbul'da konuşma yaparken arkadaşlar güncellediler. Dediler ki başkanım dört yüz elli beş bin üç yüz oldu. Günde iki bin beş yüz artıyor üye sayısı. Ayda yetmiş beş bine hedefimizi koyduk ve inşallah otuz bir Mart seçimlerine beş yüz binin üzerinde üyeyle gireceğiz. Türkiye'nin üye sayısı bakımından üçüncü büyük siyasi partisi olarak gireceğiz. Bir de videoyu izlemek lazım. altı ay önce Eylül ayının başında iki yüz altmış beş bin üyeyle başladık. iki yüz altmış beş binden altı ayın içerisinde dört yüz elli beş bine geldi. Ne demek bu? altı ayda yüzde seksen büyüme demek. Yüzde seksen. Böyle bir büyümeyi başka bir siyasi partinin gösterebilmesi mümkün değildir ve gösterememiştir de. Böyle muazzam bir bereket, böyle muazzam bir teveccühle karşı karşıyayız. İnşallah beş yüz bini geçip seçimlere girdikten sonra hemen takip eden birkaç ayın içerisinde bir milyonu da geçeceğiz ve inşallah iki bin yirmi sekizde milli görüşü yeniden refah iktidara taşıyacağız Allah'ın izniyle. İnşallah Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi olarak adım adım otuz bir Mart zaferine doğru yürüyoruz. Önce otuz bir Mart'ta yerel yönetimlerde yeniden refah milli görüşü iktidar yapacağız. Bu iktidar bizlere hem ahlaklı belediyeciliği getirmiş olacak hem de iki bin yirmi sekizdeki iktidarın kapısını açacak inşallah.
Ayvacık Belediye Başkanı Refahattin Şengör'ü sahneye davet ediyorum.
Yeniden Refah Partimizin Terme Belediye Başkanı adayı Berat Çetin'i sahneye davet ediyorum. Samsun'umuza yeniden refahı getirecek kadrolar, ahlaklı belediyeciliği, milli görüşleri hediyelerinden ötürü.